Sıcak hava en çok hamileleri etkiliyor. Aşırı su kaybı nedeniyle sıvı dengesi çok kolay bozulan anne adayları erken doğum riskiyle karşı karşıya.
Çok fazla bunalıyorum, yani devamlı bir bunaltı, nefes darlığı yaşıyorum.
Baş dönmesi, göz kararması vesaire oluyor.
Kavurucu sıcaklar herkesi bunaltıyor ancak en çok onlar risk altında. Çünkü metabolizmaları kendilerinin dışında bir canı daha korumakla görevli. Hamileler dikkat! Aşırı sıcaklar ve su kaybı erken doğum gibi önemli sorunlara neden olabilir.
Ya İnsanın aklına geliyor ama <laughs> düşünmemeye çalışıyorum.
Zaten günlük sıvı dolaşımı, yani vücudun sıvı alışverişi çok fazla olduğu bir dönem hamilelik. Artı bir de bunun üzerine bu sıcaklar geldiği zaman bu sıvı dengesi çok kolay bir şekilde bozulabiliyor.
Sıcaklığın hamilelere en hafif etkisi halsizlik, aşırı uyuma isteği ve yorgunluk. Daha ileri ve hamilelerin yüzde sekseninde görülen boyutuysa idrar yolu sorunları.
Normal doğal olan bakterileri temizleyecek olan akım daha az olduğu için çok daha fazla e, idrar yolu enfeksiyonunda bir artışa neden olduğu için hamilelerin özellikle buna da dikkat etmeleri lazım. Tedavi edilmezse eğer idrar yolu enfeksiyonu kadının böbreklerine zarar verebilir. Hamile kadının artı bir de yine ileri aşamalarda erken doğum riskini artırabilir.
Hamileliğin son üç ayı kadar ilk üç ayı da önemli.
E, aşırı bulantı kusma dediğimiz durum tabii ki yazın e, zaten sıvı kaybına neden olan bir şey olduğu için sıvı kaybını daha da artırır.
Yapılması gereken en önemli şey ise günde en az iki buçuk litre su içmek ve güneşte dışarıya çıkmamak
Düzenli olarak belli aralıklarla aynen ilaç içiyormuş gibi, vitamin içiyormuş gibi su içmesi lazım hamile bayan.
Bol sıvı alıyorum, bol su tüketiyorum. Yine de e, oldukça rahatsız edici.
ve beslenmeye dikkat etmek.
Az az yemeleri lazım, sık sık yemeleri lazım. Buna çok önem vermeleri lazım. Artı bir de sıcaklarda gıdalar dış ortamda çok kısa sürede kalsalar bile bozulma eğilimi olacağı için e, bu sıvı şey, gıda zehirlenmelerine karşı çok dikkatli olmaları lazım.
Yağlı ve kızartmalardan da uzak.